Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Nasılsınız gönül dostlarımız? Dünyanın her yerindeki gönül dostlarımıza sesleniyoruz. Bizler çok iyiyiz elhamdülillah. Sizler de iyi olun. Çünkü Ramazan ayındayız. Bu güzel ayda, bu güzel aya erişenlerde ayrı bir nezaket var. Tekne Orucunda Masallar programımızda bu bölümde nezaketi anlatacağız sizlere. Nezaketin insanın ruhuna kattığı güzelliklerden bahsedeceğiz. Başlayalım. Hadi bakalım. Merhaba. Nasılsınız? Ramazan-ı Şerif nasıl geçiyor? Güzel geçiyor değil mi? Cenab-ı Hak bu güzel günlere, bu güzel aylara yeniden eriştirsin inşallah. Bugün nezaketi konuşacağız demiştik. Hemen size nezaketle ilgili minicik bir kıssa anlatayım. Ondan sonra nezaketle ilgili konuşalım biraz. Bir derviş sevgili çocuklar bir yerden bir yere gitmek üzere yola çıkmış. Yaz sıcak, güneş tepeden vuruyor. Derviş kan ter içinde işte gideceği yere doğru ağır ağır yürüyor. Bayağı bir mesafe yürüdükten sonra yorulduğunu hissetmiş tabii ve bir çeşmenin başında dinlenmek üzere biraz oturmuş. Elini yüzünü yıkamış. Tabii Ramazan olmadığı için ve oruçlu olmadığı için o çeşmeden kana kana su içmiş, biraz rahatlamış ve tam böyle tekrar elini yüzünü yıkamaya başlarken böyle koştura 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 bir atlı gelmiş. Ey demiş atlı. Elindeki kırbacı dervişin kafasına vurmuş. Böyle çok kaba bir tavırla. Yine kaba ifadelerle çekil atımı sulayacağım. Ben su içeceğim. Benim su içtiğim çeşmeden kimse su içemez. Çekil kenara diyerek böyle kaba ifadelerle dervişe böyle hakaret etmiş, azarlamış. Derviş tebessüm etmiş. Bu nezaketsiz ve kaba insana karşı hiçbir şey söylemeyip kenara çekilmiş. Adam atını sulamış, yüzünü gözünü yıkamış. Sonra dervişe böyle kaba ifadelerle, aşağılayıcı ifadelerle, nezaketsiz bir şekilde bakmış, binmiş atına, sürmüş gitmiş. Derviş hasbinallah demiş. Ya Rabbi ne kulların var senin diye böyle nazik, kibar, gönül dolusu bir dua ile sen bilirsin Allah'ım, iyilerle karşılaştır.
Diye dua etmiş. Sonra yine elini yüzünü yıkamış ve yoluna devam etmiş. Çocuklar bir müddet gittikten sonra bakmış ki bir ağacın altında az önce kendisine kırbaçla vuran, hakaret eden, o kaba, o efendime söyleyeyim kendini bilmez, nezaketten uzak tavırlarla kendisine hakaret eden adam böyle düşmüş, kıvranıyor. Ayağımda ayağım, ayağımda ayağım diye. Derviş yanına kadar gidiyor. Hayırdır diyor efendi. Adam yine o çok kaba bir vaziyette, terbiyesiz adam, bana nasıl dua ettin? At beni sırtından attı, ayağım kırıldı. Ne biçim beddua ettin sen deyince derviş tebessüm etmiş. <laughs> Ben beddua etmedim demiş. Ben beddua etmedim. Ama niye benim başıma bu geldi? E demiş, sen çok kaba bir insansın ve nezaketsiz davranıyorsun. Sanırım, bence bu hadise benden öncekilere yaptıklarının cezası olarak başına geldi. Bana yaptığın arkadan geliyor demiş. Tabii başlamış gülmeye. Sonra çok nazik ve kibar bir vaziyette o ayağı kırılan adama yardımcı olmuş. İşte biraz anladığı için tedavi usullerinden hemen ayağının kırık yerine işte bir tahtalarla ya da oradan bulduğu kalın dal parçalarıyla bir atel yapmış, bağlamış, güzelce sarmış. Sonra atına bindirmiş, atın yularından tutarak en yakın kasabadaki bir hekime götürmüş. Giderken de yolda çok kibar bir vaziyette kendisine bazı şeyler söylemiş. İşte nezaketli olmanın, gönül dolusu sevgiyle yaşamanın insana çok şey kazandıracağına dair. Tabii bu kaba saba adam dervişin bu kibar, bu nazik tavırları karşısında gerçekten pişman olmuş. Hele bir de kasabaya hekimin yanına kadar getirmesi, ona yardımcı olması, kibar bir vaziyette onu incitmeden attan indirmesi, hekimin efendime söyleyeyim muayene edeceği odaya alması bu adama çok dokunmuş çocuklar. Hekim hemen işte o atlının ayağına müdahale etmiş, kırık yeri tedavi etmiş, güzelce sarmış, işte bir müddet ayağının üzerine basmamasını söyleyerek onu taburcu etmiş şimdiki ifadeyle. Tabi adam kendi başına atına binemeyecek. Derviş hala orada bekliyor. Yine kibar bir vaziyette kendisine hakaret eden bu adama yardımcı olmuş, evine kadar götürmüş ve müsaade isteyerek ayrılmış. Tam gidecekken atlı, o ayağı kırılan dervişe Derviş, kusura bakma, ben çok kaba ve nezaketsiz bir vaziyette seni kırdım, incittim ama sen buna karşılık nazik tavırlarla bana yardımcı oldun. Bana hakkını helal et. Çok büyük bir ders verdin. Ben de bundan sonra insanlara kibar davranacağım, nazik davranacağım demiş ve dervişten aldığı dersle ondan sonraki hayatını tanzim etmiş. Çocuklar, unutmayın. Öfke gelir, göz kararır, öfke gider, yüz kızarır. Siz ne kadar kibar olursanız, ne kadar efendime söyleyeyim naif tavırlarla karşınızdaki insanla diyalog kurarsanız, karşınızdaki insan ne kadar öfkeli olursa olsun, ne kadar sıkıntılı olursa olsun, sizin bu kibar, naif ve nazik tavırlarınız karşısında o da size aynı şekilde davranmak ihtiyacı hissedecektir. Yani sizin kibar ve nazik davranmanız bir eğitim olarak karşı tarafa yansıyacak. O yüzden bütün hayatınız boyunca efendi olmak, kibar olmak, böyle naif bir hanımefendi, kibar bir beyefendi olarak yaşamak size çok şey kazandıracak. Hadi bakalım. Bir sonraki programımızda tekrar buluşuncaya kadar sağlıcakla kalın.